Katuya kim inecek çocuklar?
Ben giderim komutanım.
O zaman biz de savaşırız.
Hepinizin ayak sesleri aynı.
Ben dediğimi dedim. Bu iş emniyet ve MİT'i ilgilendirir.
Ben niye öldürdün lan seni? Abi mesaj göndermek için gönderdi abi.
Seni aramızda görmek ne güzel şey.
Siz yurt dışında değil miydiniz?
Geldim.
Uzaktan koruyacağım seni. Ama Zeynep yanında.
Git onu getir bana bakayım.
Sana dedim girmeyelim bu işe diye.
Kimse devletin iradesini kendi çıkarları için kullanamaz.
Çok beklersin.
Konuşmamız lazım Böcek.
Bence sıkalım kafasına gitsin.
Efendim, ben kadını tanıdım.
Kral düşünsün oğlum.
Gerekirse ortadan kaldır.
İndirin dedim size!
Ne? Sen bu adamları mübaşir ya da postacı mı sandın ha?
Ne oluyor ya burada? Ben bu aşktan hiçbir şey anlamadım.
Selamun aleyküm eski dost.
Bismillah.
Bu adam dağların adamı.
Kazamız mübarek olsun.
Aleykümselam. Mafya bozuntusu.
Kurtaracağım seni. Evladım.
Beyaz Toros mu zannettin bunu?
Şöyle bakıyorum da hiç kalıbının adamı değilsin. Sonunda devletin şefkatli kollarına kendini teslim edeceksin.
Yaptığın işlerden haberim var.
Ben hiçbir işimi yarım bırakmam. Elbet karşılaşacağız.
Ben bu vatanı evrakla değil, kanımla kurtardım, kanımla.
Keşke beni de sevsen Karaböcek.
Biz buradan severiz.
Hiç kimse kimsenin umurunda değil. Benim de. Bırak gelsinler.